Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli izleyenler, bir tarih programında da sizlerle beraberiz. Kariye Camii'ni konuşmuştuk bir evvelki programımızda. Kariye Camii'nin zatında, şahsında ne kadar mühim bir eser olduğunu, gerek Hristiyanlık bazında, yani Nasraniler bazında ne kadar ciddi bir ehemmiyete sahip olduğunu sizlerle paylaşmıştık. Hatta bu hususta bütün bir İncil'in, apokritif metinler nezdinde de bütün bir İncil'in kubbelerinde nakşedilmiş olduğunu gördük. Resim sanatının nasıl ortaya çıktığını sizlerle kısaca hasbihal etmiş olduk. Yani neden bu kadar resimcil oldu Hristiyanlar? Bundan bir dönem nasıl kurtuldular? Kısaca onlardan bahsettik ve daha sonra tekrar bu resim sanatı nasıl canlandı? Bunlara değinmiş olduk. Normalde inandıkları, mukaddes saydıkları kitabı bütün insanlığa net bir şekilde anlatabilme adına bir hayır vesilesi olarak aslında resim dilini kullanmalarından müştak olan bir ilim, bir yöntem, bir metot nasıl oldu da onları yoldan çıkartacak, o yaptıkları resimlere tapındıracak hale, onları mukaddes sayacak hale getirdi. Bunlardan bahsetmiştik. İşte bu bağlamda şunu da ifade edebiliriz ki insanların bazen hayır gördüğü şey şerre vesile olabiliyor. Ayet-i kerimelerde ifade olunduğu gibi. O yüzden Osmanlı adım attığı zaman mutlaka şer-i şerife uygun hareket ederlerdi. Ne olursa olsun önce Şeyhülislamlık makamına veya müfti efendilere, kadı efendilere bir takım tezkireler verir. Onların onayını almak suretiyle hareket ederlerdi. Bu hakikaten çok mühim. İşte Nasranilerde özellikle Roma İmparatorluğu'nun Hristiyanlığı seçtiği dönemde böyle bir şey söz konusu değildi. Hristiyan din adamları dini şekillendirme üzerine kullanılıyordu. İşte bu da konsüller buradan geliyor demiştik. Kısaca konsüllerden de bahsetmiştik sizden bir önceki programımızda. İşte Kuhora Camii'nde, Kuhora Kilisesi'nde, yani Kariye Camii'nde daha evvel konsülün dahi toplandığını ve o yüzden de Hristiyanlar için ayrı bir maneviyata sahip olduğunu belirtmiştik. Bu bölümümüzde ise sizlerle beraber Kariye Camii'nin nasıl cami olduğunu, cami olduktan sonra ne gibi faaliyetlere ve aktivitelere sahne olduğunu sizlerle paylaşmış olacağız. Malumunuz İstanbul, Theodosius surlarının berisinde kalan bölüme deniyor. Eyüp Sultan İstanbul'dan sayılmıyor normalde tarihi itibariyle. İşte bu bağlamda düşünüldüğü zaman Kariye Camii İstanbul içerisinde kalan ve sınır noktasında, surları muhafaza edebilecek noktalardan birinde sayılıyor. İşte bu bağlamda öneme haiz bir sınır camisi olması hasebiyle öneme haiz. Osmanlılar döneminde yaklaşık Fatih Sultan Hazretleri'nin İstanbul'u fethinden 60 sene kadar ellenmemiş, dokunulmamış bir kilisedir orası.
Birçok kimsenin anlatımına göre işte İstanbul'un özellikle Vatan ve Millet Caddeleri dediğimiz o Adnan Menderes döneminde yapılan o caddelerin üstünde kalan hepsi camiye çevrildi. Altında kalanlar çevrilmedi ifadesi ve araştırması tamamen yanlıştır. Halbuki bakıldığı zaman dediğimiz gibi Sultan Fatih burayı fethettikten sonra iki mabedi hemen camiye çeviriyor. Bunlardan yani hemen bir çevirime gidiyor. Bunlardan bir tanesi cami olarak ki Ayasofya'dır. Bir diğeri Pantokrator Manastırı dediğimiz Molla Zeyrek Camii'dir ki medreseye döndürülüyor ilk olarak. Fakat Kariye Camii'ne geldiğimiz zaman ise bu caminin artık cemaatin ayak kesmesi vesilesiyle, caminin yani o kilisenin harap olması vesilesiyle ihya bağlamında Atik Ali Paşa'nın hizmetini görebiliyoruz. Atik Ali Paşa 2. Bayezid döneminde Fatih Sultan'ın oğlu 2. Bayezid döneminde ön plana çıktığını görebiliyoruz. Hatta Cem Sultan olaylarında dahi birçok fiiliyatını, aktivitesini görebildiğimiz bir zattır ki külliyeleriyle meşhurdur bu paşamız zaten. Osmanlı'da sadrazamlık makamına kadar yükselebilmiş. Ki o makam hakikaten hem maddi olarak hem de nüfuz açısından önemli bir makamdır. Günümüzün başbakanlığı statüsünde bir makamdır. Dolayısıyla o makama kadar yükselmesi özellikle Mesih Paşa'nın vefat etmesi sonrasında o makama gelmesi vesilesiyle bugün Kohara Kilisesi, yani o dönemin Kohara Kilisesi'nin bulunmuş olduğu o yerde ihya edip camiye tebdili söz konusu oluyor ve bir vakıf kuruyor. Tabi bu vakfı kurduktan sonra oraya bir minber koydurmuş, mihrabı yaptırmış ve dolayısıyla orayı bir namazgah haline çevirmiş oluyor. Tabi günümüzde dediğimiz gibi bütün bir İncil'in duvarlarda bulunmuş olması Ayasofya'nın aksine hepsi tamamen sıvayla örtülmüştür. Ayasofya'da birkaç tane yine bırakıldığı söz konusudur Osmanlı dönemlerinde, fakat burada böyle bir şey söz konusu değil. Tamamen bütün mozaiklerin üstü, bütün resimlerin üstü bir ince sıvayla çekilmiş ve bu şekilde camiye hazırlanmış durumdadır. İçeride bulunan kabirlere veya mezar şapellerine herhangi bir müdahale söz konusu değildir. Orada Osmanlı döneminde Cumhuriyet dönemine kadar lahitler içerisinde mezarlar duruyordu. Hatta bir tanesi de orayı yaptıran zatın mezarıdır ki, yani Orhan Gazi döneminde yaptıran zatın mezarıdır ki bir önceki bölümde bahsetmiştik. Onun da mezarı oradaydı fakat Cumhuriyet döneminde ne olduysa bu lahitler arkeoloji müzesine kaldırılmış ve içerisinde bulunan kemikler veya işte insan kalıntıları kaybolmuştur. Bunun Osmanlı'yla da dediğimiz gibi hiçbir ilgisi ve alakası yoktur. O dönemde onlar şapelde duruyor, hiç kimse de müdahale etmezdi onlara. Bu bağlamda hakikaten yapısal olarak önemli. Atik Ali Paşa'nın bir imareti söz konusu orada. Yani imar planı söz konusu. Atik Ali Paşa orayı bir cami hüviyetine kazandırıyor ve dediğimiz gibi ciddi bir imam ve müezzin kayyimle beraber atanmış oluyor. Onun dışında yıllar sonrasında Mimar Sinan Hazretlerinin oraya bir medrese binası eklediğini görebiliyoruz. Yani artık bir külliye haline getirilmiş ve bir medrese binası eklenmiş. Fakat dikkatleri celbeden bir husus daha vardır ki yine Fatih döneminde, hatta Atik Ali Paşa'nın tebdilatından sonra Orada keşif yoluyla bulunmuş. Yine Ebu Eyyub el Ensari Hazretleri'nin bulunmuş olduğu gibi. Gerçi Ebu Eyyub el Ensari Hazretleri'nin makamı değil kabridir. Yani bizatihi kendi kabri olduğu bizim kaynaklarımızda geçiyor. Bulunuş aşaması vesaire net bir şekilde Turi Sina Bey tarihindeki Tursun Bey olarak da geçer daha sonra. O tarihte bize açıkça ifade ediliyor bunlar. Fakat buna baktığımız zaman orada bulunan Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'ın kabrinin bulunması hadisesine bakılırsa orası bir makam kabir olarak tespit edilmiştir. Yani bizatihi kabri orada değil, Medine Cennetül Baki kabristanlığındadır. Ama orada bir makam hüviyetinde dediğimiz gibi kabri bulunmuş oluyor. Bu bağlamda hakikaten önemli. Sebep nedir? Hatırlarsınız daha evvelki programlarımızda, özellikle Ayasofya konulu programımızda bu konudan bilhassa bahsetmiştik. Yani az bir temas etmiştik oraya. Nedir? Ebu Eyyub el Ensari Hazretleri kuşatma esnasında Roma İmparatorluğu'ndan izin alınıp şehir gezilmek suretiyle kuşatmanın kaldırılacağı vaat ediliyor. Yani evet biz kuşatmayı kaldırırız fakat şehri gezmek istiyoruz ve sizin ana mabedinizde namaz kılmak istiyoruz. Yani Ayasofya Kilisesi'nde. O dönem itibariyle söylüyorum. Dolayısıyla Ebu Eyyub el Ensari Hazretleri maiyetindeki 100 kişiyle beraber içeri giriyorlar. Namaz esnasında Ayasofya'da görevli bulunan rahip ve papazların tazyiki sebebiyle, onların halkı kışkırtması sebebiyle bir takım gaileler çıkıyor ve halk ayaklanıyor. Ashab-ı kirama karşı ciddi hakaretle beraber bir şey söz konusu. Onlara karşı yapılan hakaret ve saldırı söz konusu. Dolayısıyla tabiri caizse çarpışa çarpışa geliyorlar. Çünkü silahsız da girmişler şehre. Bir anlaşma bazında girildi. Fakat inzibatlar dahi sokaklardan çekiliyor. Tabiri caizse bu ayaklanmaya göz yumuluyor. Yani onlara karşı yapılacak bu hakarete, bu saldırıya göz yumuluyor Roma İmparatorluğu bazında. Dolayısıyla onlar çekilirken ilk olarak şehit düşen bugün Ayasofya'nın hemen yakınında bulunan Abdurrahman Eşşami Hazretleri'dir. Bizzat Meşhed-i Alisi'dir orası, yani şehit düştüğü yerdir ki kabir kitabesinde biz bu yazıyı görebiliyoruz. Bizatihi meşhedi olduğu, şehit düştüğü yer olduğu söyleniyor. Dolayısıyla olayın gerçekliğini bizatihi mekan olarak da kavrayabiliyoruz. Onun dışında oradan bu tarafa tekrar çıkarken artık İstanbul içerisinde saldırılara uğraya uğraya kendilerini savunmaya yönelik bir takım faaliyetler yaparak zor bela tabiri caizse, yani güçlükle şehri terk etmeye muvaffak olabiliyorlar. Bir kısmı terk edemeden şehit düşüyor. Bir kısmı terk edebiliyor ama yaralanıyorlar. Yani orada gazi ünvanı alıyorlar. İşte Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'ın da bugün Kohora Kilisesi'nin yani Kariye Camisi'nin bahçesinde bulunan o makamı orada bir yara alması, bir darbe alması vesilesiyle meydana gelmiştir şeklinde birçok rivayet söz konusudur. Bu bağlamda hakikaten önemli. Çünkü makam kabirlerinin böyle bir özelliği vardır. Yani evet orada yatmaz o zat, sahabe-i kiram efendimiz olabilir veya Allah dostlarından bir kişi. Mesela bugün bizim Anadolu'ya mal olmuş birçok zatın kabrini farklı yerlerde görebiliyorsunuz. Somuncu Baba bunlardan bir tanesi.
Şeyh Hamidullahi Veli'dir asıl ismi. Onun dışında Yunus Emre'nin kabrinin aynı şekilde birçok yerde bulunması bunun en bariz örneklerindendir. Bu zatların birçok yerde kabrinin bulunması, orada bir dönem bulunmuş olmaları vesilesiyle veya orada başlarına gelen bir hadise olması vesilesiyle burası da onun bir makamı, onun daha önce şereflendirdiği, orada bereketlendirdiği, insanlarla münasebet kurduğu yer anlamını taşıyor. Bazen de dediğimiz gibi bu tarz bir yani gazilik durumu söz konusu olabiliyor. Oraya kanı dökülmüş olabiliyor. Veya dediğimiz gibi orada başına gelmiş bir hadiseye binaen böyle bir şey söz konusu olmuş olabiliyor. Bir diğer kısmı ise hiç orada bulunmamış olduğu halde böyle bir manen kendisinin orayı seçtiğini ve orada tabiri caizse bir makam olarak insanların ziyaret edebileceğini ifade etmesi sebebiyle olur ki Yuşa Aleyhisselam'ın kabri bunlardan bir tanesidir. Beykoz'da bulunan. Kendisi buraya hiç gelmemiş. Bu coğrafyada hiç bulunmamış. Fakat manen orayı kendisi tespit etmiş. Bir takım zatların rüyası vesilesiyle bildirmiştir. Hatta o dönem Osmanlı döneminde Yuşa Aleyhisselam'ın kabri Kanuni döneminde tespit edilmiştir ki Yahya Efendi'dir orayı tespit eden, Kanuni'nin süt kardeşi. Orası tespit edilene kadar koyunlardaki, yani oradaki Yavuz Selim dönemini kastedelim. Yavuz Sultan Selim döneminde koyun otlatan çobanlar dahi, yani bu araziye geldiğimizde koyunlar oranın üstünden geçmezdi yani diye ifadeler vardır. Bu bağlamda hakikaten önemli. Dolayısıyla bir takım böyle makam kabirleri teşekkül etmiş oluyor. Bu şekilde şekillenmiş oluyor. İşte bu bağlamda hakikaten önemlidir. Dediğimiz gibi orada bulunan Ebu Said el-Hudri Hazretlerinin kabri şerifi de, makam kabri de bu kabildendir. Yani orada bir gazilik ünvanı elde etmiş ve kendisini zorla dışarı alabilmiş insanların o dediğimiz gibi tazyikinden sonra. Dolayısıyla o kabrin etrafında, makamın etrafında bir takım oluşumlar da zamanla teşekkül etmiştir. Dediğimiz gibi Osmanlı'da daha evvelki programlarımızda da belirtmiştik. Osmanlı'da hiçbir yapı yalnız cami olarak kullanılmaz. Yani cami olur, hemen ardından orada bir medrese faaliyeti görürsünüz. İlimden fari olunmaz. Yani mutlaka ilim elde edilecek, ilim okunacak. Kâle Allah, kâle Resulullah denilecek. Bunu alet ilimleriyle süsleyecek. Yani insanları dini mübini İslam'da, bizim kültürümüzde mutlaka kendi kendilerine bunu öğrenebilecekleri şekilde, kendi kendilerine bunu öğretebilecekleri, kendi kendilerine bunu anlayabilecekleri, öğrenebilecekleri şekilde eğitim almalarına vesile olacak seviyeye insanları getirirlerdi. Bunun en bariz örneklerini Ayasofya'da da görebiliyorsunuz. Ayasofya camiye çevrildikten sonra şehirde medrese yok, derhal eyvanlar yaptırılıyor. Yani ahşap pervazlar koyduruluyor ve oraların hemen iç kısımda gerek Akşemseddin Hazretlerine, gerek Molla Gürani Hazretlerine, gerek Molla Mehmet Zeyrek Hazretlerine ve onun dışında dediğimiz gibi birçok ulemaya, Molla Hüsrev Hazretleri bunlardan bir tanesidir. Birçok ulemaya farklı kitaplar bazında ders verdirilmek suretiyle orada dediğimiz gibi ilim faaliyetleri başlanmış ve devam edilmiş oluyor. Bu bağlamda hakikaten önemlidir. Fakat dediğimiz gibi Devir 2. Selim devrine gelindiğinde Mimar Sinan tarafından bir medrese binası da yaptırılmış oluyor Kariye Camii'nde. Dediğimiz gibi yani bir alan varsa burası sadece cami olarak kullanılmaz. Derhal bir medrese, bir imaret, bir sebil hemen orası teşekkül ettirilir, bir süslenir, tezyin edilir ki insanlar her alanda istifade edebilsinler diye. İmarethane yapılır, karnı aç olan kimse gelsin oraya istifade etsin diye. Tabhane yaptırılır, insanlar oraya gelsin, konaklayabilsin, birbirleriyle ilim istişaresi yapabilsinler diye. Kariye Camii de aynı şekilde dediğimiz gibi insanların istifadesi için teşekkül edilmiştir. Özellikle Mimar Sinan dönemine baktığınızda hemen etrafı şenlendirilmiş, bir medrese eklenmiş, bir tekke binası eklenmiş ve bunlar zamanla tabii farklı yapılar, oluşumlar vesilesiyle tahrif olunmuştur. Osmanlı dönemi boyunca orası ciddi bir ziyaretgah ve imarethane olarak istifadeye sunulmuştur. Hakikaten özellikle Ebu Ayyub el Ensari Hazretleri'nin makamı bazında ziyaret ciddi bağlamda olmuştur oraya. Fakat dediğimiz gibi şöyle de bir hadise vardır ki bir yer Osmanlı'da eğer yapılıyorsa orası sadece cami olarak kullanılmaz, derhal bir sebil, bir tekke binası, bir tabhane, bir onun dışında imarethane, bunlar hemen eklenir ki bir tabhane koyulduğu zaman insanlar oraya gelip yatabilecekleri bir misafirhane kapısı olarak bulabilsinler. 3 gün bedava kalabilirlerdi onlar orada. Birbirleriyle ilim istişare ederler, birbirleriyle istifade ederler bu şekilde. Onun dışında hemen bir imarethane kurulur ki gelen herkes yemek ihtiyacını, yolcusu veya orada bulunan esnafı yemek ihtiyacını oradan karşılayabilirlerdi. Onun dışında bir takım dediğimiz gibi medreseler, tekkeler bulunurdu ki manevi bir takım eksikliklerini giderebilsinler. Bu bağlamda hakikaten önemlidir. Medrese mutlaka bulunur. Çünkü Efendimiz Aleyhisselam'ın hadis-i şeriflerinde medrese cennet bahçesidir buyuruluyor. O yüzden mescitleri cennet bahçesine tebdil etme yönünde mutlaka hemen caminin yanına bir medrese söz konusudur. Bu bağlamda hakikaten çok önemli ve bunun en bariz örneklerinden birinde Kariye Camii'nde Osmanlı döneminde görebiliyoruz. Fakat zamanla dediğimiz gibi bina aşırı derecede harap olmuş, yıpranmış ve yıkılmış durumdadır. Bugün günümüze ulaşmadı maalesef Mimar Sinan tarafından yaptırılan Kariye Camii Medresesi. Dediğimiz gibi yine Bizans Tetkikleri Enstitüsü tarafından aynı Ayasofya'yı imar edip müzeye kazandırma faaliyeti gibi kendilerince, yani Hristiyanlık açısından çok önemli olmasına binaen ısrarla kilise olması yönünde adım atılmasına karar verilse de insanların tepkisi bazında Kariye Camii de bu furyadan, yani kiliseye dönme gibi bir tehlikeden kurtulmuş fakat müze olmaktan kaçamamıştır. Yine Ayasofya tarihinde olduğu gibi daha gecikmeli olarak. Çünkü buradaki mozaikler, freskler çok daha farklı ve daha fazla oldukları için Ayasofya'daki bir de mozaiktir. Bunlar fresk olarak karşımıza çıkıyor. Yani boyama tekniğiyle. Dolayısıyla tadilatları daha zor ve uzundur bunların. Yani Ayasofya'dakiler bizatihi küçük küçük bir takım mozaiklerin üzerine işlenmiş veya mozaiklerin renk farklılıklarının bir araya getirilmesiyle yaptıkları için onu ne kadar üzeri sıvayla da kaplansa kazıyıp ortaya çıkartabiliyorsunuz. Fakat bunda öyle bir şey söz konusu değil. Yani farklı bir boya türü kullanılıyor. Dolayısıyla boyanan yüzey üzerindeki sıva kazınırken o da kazınabilir. Bu tehlikeyle çok daha uzun sürmüş, yaklaşık 10 yıl kadar daha fazla sürmüş. Aynı zaman tadilata girseler de müzeye çevrilmeye yönelik ilk adım aynı tarihte atılsa da 10 yıl sonra yaklaşık bir müzeye çevrilme kararı söz konusudur. Günümüze kadar bu yine müze olma hüviyetini maalesef korumuş, müze olarak hizmet vermiş. Fakat elhamdülillah son dönem yine mevcut hükümetin bir takım gayretleriyle tekrar elhamdülillah asli hüviyetine kavuşmuş ve cami olarak ibadete açılması kararı alınmıştır. Elhamdülillah biz de bu konuda hakikaten sürur sahibiyiz ve sevinç sahibiyiz diyoruz. Bu tip eserlerin tekrar İslam nazarı ile Müslümanların elinde ve insanlığa İslami bir açıdan hizmet etmesini, kıyamete kadar bu şekilde baki kalmasını Rabbimizden niyaz ediyoruz. Bir sonraki Tarih Sohbetleri programımızda görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.